Dünya ekonomi alanında büyük bir rekabete sahne oluyor. Hızla gelişen ve büyüyen teknolojik atılımlar değişimi de beraberinde getiriyor. Üretimin ön plana çıktığı uluslararası ekonomide kendi sektöründe başat firmaları anlatıyoruz. Üretim teknolojileri, kalite anlayışları, üretim sonrası faaliyetleriyle başarının anahtarı Üreten Türkiye'de.
Su sadece insanların değil tüm canlıların, ağaç ve bitkilerin yaşam kaynağıdır. İnsan gibi diğer canlılar da hayatta kalabilmek için belirli miktarda suya ihtiyaç duymaktadır. Dünyadaki suyun yüzde doksan yedisi tuzlu sudur. Tatlı suyun büyük kısmını da ulaşması oldukça zor olan buzdağları ve buzullar oluşturmaktadır. Yeraltı suları ve yüzey suları insanların içme ve kullanma suyu olarak temin edebildikleri sular olup, bunların da miktarı ve kalitesi yıldan yıla iklime, nüfusa veya ihtiyaca göre değişmektedir. Kullanım alanları oransal olarak değişkenlik gösterse de, dünyadaki tatlı su kaynaklarının yüzde altmış dokuzu tarımsal, yüzde on dokuzu endüstriyel ve yüzde on ikisi ev tüketiminde kullanılıyor. Dünyada kişi başı yıllık sekiz yüz metreküp su tüketiliyor. Yeraltı sularının kullanılabilir olabilmesi için yüzeye çıkarılması gerekir. Bu iş için de geçmişten günümüze birçok çeşidi ve modeli olan su pompaları büyük bir gereklilik arz ediyor. Gelişen teknolojiyle beraber son yıllarda dünya su pompaları üretim sektöründe Türkiye, sanayicilerimizin emeğiyle global ekonomide yükselen bir grafiğe sahip olmuştur. Üreten Türkiye'de bu bölüm, üstün bir kalite anlayışıyla ürettiği dalgıç pompalarla yurt içi ve yurt dışında adı kalite ve güvenle anılan bir Türk firmasını anlatıyoruz.
Dalgıç pompa, yani su pompası daha çok endüstriyel bölgelerde, sulamada ve sanayi bölgelerinde kullanılan suların yer altından çıkarılması işiyle uğraşıyoruz. O zamandan beri dalgıç pompa üretiyoruz Konya'da.
E, Türkiye'deki bu sektörde önemli firmalardan bir tanesiyiz.
Tarımsal sulama ekipmanları olarak dalgıç pompalar, milli pompalar, santrifüj pompalar üretiyoruz. Bunların döküm olanları, paslanmaz çelik olanları, bunların üretimi, dalgıç motorların üretimi, üretimlerimiz bunlar.
beş yüz metre derinliğe kadar yeraltı sularının çıkarılmasını sağlayan, tertibatı, hassasiyeti ve sağlamlığıyla yüksek teknoloji kabul edilen dalgıç pompa nedir?
Dalgıç pompa şudur: yer altında derin mesafedeki suların çıkarılması için kullanılan bir makinedir. Diyelim ki yirmi metre, elli metre, üç yüz metre, yani bir ila beş yüz metre arasındaki derin mesafedeki suların yukarıya çıkarılmasına kullanılan çok özel bir makinedir dalgıç pompa. Dalgıç pompanın dalgıç isminin geldiği yer, pompa suyun içerisinde dalmış şekilde çalışır. O sebeple ismi dalgıçtır. Bu pompa yarı elektrik, yarı mekanik kısımdan oluşur. Yarı kısmı pompa, yarı kısmı motordur. Hem motor hem pompa suyun içerisinde çalıştığı için, içeriden yukarıya suyu bastığı için dalgıç pompadır ismi.
Dalgıç pompalar elektrik enerjisini kullanarak motor ve pervaneler vasıtasıyla amaç doğrultusunda suyun taşınması prensibiyle çalışır. Pompa içinde bulunan motor ve pervaneler ana elemanlardır.
Dalgıç pompa bir elektrik motoru, bir de suyu yukarıya fırlatan ya da suyun yukarıya çıkmasına hız kazandıran fanlardan oluşur. Ya da ona e, halk tabirle pervane diyelim. Gemi pervanesi gibi, yani aşağıdan dönerek yukarıya suyun çıkmasına ya da fırlatılmasına sebep olur. E, elektrik motoru o pervaneyi döndürür, pervane de suyu yukarı çıkartır. Bunu daha çok şöyle e, anlayalım. Bir motor yat e, düşünelim, bir tekne düşünelim. Arkada bir motor var. Motorun döndürdüğü pervane gemiyi ileriye doğru iter. Suyu geriye doğru iter. Bizimki de kendisi dalgıç, suyu yukarıya doğru iter. Sistem budur.
İçme suyu, tarımsal sulama ve jeotermal suların çıkarılmasında kullanılan dalgıç pompalar kullanım içeriğine göre üretim malzemeleri anlamında değişiklik gösteriyor. İçme suları için kullanılan malzeme dayanımı yüksek ve ham madde anlamında sağlık koşulları düşünülerek seçilip üretiliyor.
İçme suları için özellikle verdiğimiz pompalar paslanmaz çelik pompalar. Mesela belediyelere içme sularına, içme suyu olduğu için sudaki mineral yapısını bozmamak adına paslanmaz çelik pompalar veririz. Sulamada, tarımsal sulamada kullandığımız pompalar bronz fanlı pompalar olur. Bunun dışında döküm fanlı pompalarımız var, yine döküm gövdeli. Bütün dünyada standardı böyle. Jeotermal için ayrıca e, pompalarımızda özel yataklama ve motorlarımızda da özel, özel sargı kullanırız. E, suyun derecesine göre sargıdaki yalıtım miktarı ve sargı çeşidi değişir. yetmiş yetmiş beş dereceye kadar sargıları ayarlayarak suyu, jeotermal suyu yukarıya alırız.
Dalgıç pompa üretimi milimetrenin binde biri oranında hassasiyet gerektiriyor. Çünkü parçalar halinde gerçekleşen üretimin bazen dört yüz metreyi bulan derinliklerde monte edilmesi gerekiyor. Montaj kadar montaj sonrası da önem arz ediyor. Bazen saatte dört yüz tonu bulan hacimde yüzeye su taşınırken motor, pervane ve borularda mevcut olan bağlantı noktalarına yüksek oranda güç binmektedir.
Mili, fanı, fan burcu, divizörü, statoru, buna benzer kilidi, üst ve alt adaptörler, yani bizim e, suction dediğimiz alt adaptör ya da up adaptör dediğimiz üst adaptör, yani tüm parçalarını, çünkü bunlar birbirine akuple edilen parçalar. Herhangi bir yerinde bir hata olursa birbirine akuplajında problem çıkar. Birbirine denk gelmez. Akuple edemezsiniz, montaj edemezsiniz. Bu sebeple tüm parçaların çok hassas bir şekilde üretilmiş olması lazım. Buradan götürün bunu, işte Almanya'ya gönderdiniz, orada monte edebilirsiniz. İtalya'ya gönderdiniz, orada monte edebilirsiniz. Bu sebeple bizde çok hassas bir işlem, aynı zamanda iyi bir kalite kontrol vardır. Biz zaten kalite kontrolle ilgili mevcut I S O dokuz bin, I S O on dört bin, T S buna benzer dünya standartlarını bu işletmede kullanıyoruz.
Eskiden şöyle daha böyle geleneksel tornalarla, universal torna dediğimiz geleneksel tornalarla bu parçalar işleniyordu. Ama artık fabrikamızda da bunların tamamı bilgisayar kontrollü, C N C, C N C dediğimiz bilgisayar kontrollü mikron hassasiyetinde çalışan tornalarda, işleme, dikey işleme merkezlerinde, yatay işleme merkezlerinde çalışmalar yapılıyor. Onun için artık hassasiyet çok fazla ve ürünlerdeki dediğim gibi mikron, mikron hassasiyeti olduğu için ürünlerin üretim kaynaklı hasarlar, üretim kaynaklı bozulmalar artık çok daha az. Minimize olmuş, hatta neredeyse sıfıra inmiş durumda.
Dalgıç pompalarda gücün merkezi olan motorlar elektrikle çalışıyor. Kapalı bir ortamda ve su içinde çalışan pervane sayıları bazen kırk adeti bulan dalgıç pompa motorları çalışma koşulları sebebiyle diğer motorlara göre farklı bir dayanıma sahiptir.
Normalde su ile elektrik birbirini hiç sevmeyen şeyler. Çok aslında birbirine tamamen zıt ve su elektriği sevmez, elektrik de suyu sevmez ama bizim pompalarımız mecburiyet olduğu için suyun içerisinde çalışır. Yalıtımı ve çalışma şekli tamamen ona göre dizayn edilmiştir.
Dalgıç pompa suyun içerisinde nasıl çalışır? Elbette hem elektrik hem su. Bu ateşle barut gibidir, doğru. Çünkü su iletken bir malzemedir. Bu sebeple pompalar ve motorların gövdeleri paslanmaz çeliktir. Sudan etkilenmesin, suyun korozyon etkisinden etkilenmesin diye. Elektrik motorunun kabloları kısa devre oluşmasın diye P V C yani plastik kaplıdır. Bu sebeple etrafında dönen su kabloların birbirine temasını ya da iletkenliğini izole eder. Bu sebeple kabloları özeldir. Normal bizim dışarıdaki elektrik motorları gibi değildir. Soğutması da Tabandaki suyun kendisi tarafından sağlanır motorun soğutması. Bu sebeple motorun kendi içinde de su vardır. Bu su hem motorun soğumasını hem de yatakların yağlanmasını, suyla yağlanıp kayganlaşmasını sağlar. Sürtünmeyi azaltır. Bu sebeple dalgıç motor bir denizaltı gibi düşünelim. Suyun altında çalışan çok özel bir makinedir. Bilindiği kadarıyla yaklaşık bin dokuz yüz otuzlardan beri kullanılan bilinen bir sistemdir.
Zor koşullarda büyük bir güçle çalışan dalgıç pompa motorları derinlik ve istenilen su kapasitesine göre şekilleniyor. Bir dalgıç pompada çok sayıda pervane bulunuyor. Pervane sayısını belirleyen nedir?
Pompada onun adedi sizin kaç metreden suyu çıkaracağınızla ilgilidir. Pompadaki kademe sayısı silahtaki yivset sayısı gibidir. Menzili belirler. Yani kademe sayısı ne kadar çok olursa o kadar derinden suyu yukarıya fırlatırsınız. Onun için bizim manometrik yükseklik dediğimiz basma yüksekliği, yani su ne kadar tabandaysa kademe adedi o kadar fazla olması gerekir. Çünkü suya her bir kademe bir hız kazandırır. Bunu bir örnekle tarif edersek, mesela yüz metreden su alacaksak her bir pervane bir tanesi on metreye basarsa ondan on tane kullanmamız lazım. Niçin? on metreye biri basacak, diğeri alıp bir on metre daha basacak, diğeri alıp bir on metre daha basacak. Yani yüz metreye on tane, iki yüz metreye yirmi tane, yirmi metreye iki tane gibi.
Türkiye dalgıç pompa sektörü dünyada söz sahibi durumunda. Günümüzde global pazarda en büyük rakibi Hindistan olan Türkiye, rekabet gücüyle en iyi olma yolunda ilerliyor.
Dünyada pompa işinde Avrupa'da İtalya söz sahibi idi. Ve Türkiye'de çok ciddi bir etki alanı vardı İtalya'nın. Sonra biz İtalyanlarla Türkiye'de iki üç firma ortak üretim yapmaya başladık. Biz onlara fanları verdik ya da divizörler, pompa gönderdik. Onlar bize motor gönderdiler derken motoru da burada üretmeye başladık. Şimdi dünyada pompa sektöründe önemli söz sahibi ülkelerden birisi Türkiye. Birisi Hindistan. Şu anda bu dalgıç pompa üretiminde dünyada iki ülke var. Çin üretiyor ama Çin bizimle aynı büyük sektörlerde değil. Ama dünya piyasasında şu anda ya da bizim ihraç ettiğimiz ülkeler içerisinde, ikinci dünya ülkelerinde, Afrika'da, Orta Doğu'da ve Türkiye Cumhuriyetlerde rakibimiz Hintlilerdir, Hindistan'dır.
Yerli üretim gerçekleştiren firma beş kıtada kırk ülkeye ihracat gerçekleştirmiş durumda. Son yıllarda firmanın ana ihracatı Afrika, Orta Doğu ve Orta Asya ekseninde gerçekleşiyor.
Türkiye Cumhuriyetleri ve Afrika ülkelerine ciddi ihracatımız var. Ee, özellikle Libya, Sudan, Cezayir, Fas buralara ihracatımız var. Bunun yanında Türkiye Cumhuriyetlerden Azerbaycan, Özbekistan e, bu ülkelere de ihracatımız oluyor.
Biz Orta Doğu'ya ihracat yapıyoruz. Afrika'ya ihracat yapıyoruz. Mesela Afrika nereler var? Sudan, Nijer, aşağıda Etiyopya, yukarıda Fas, Tunus, Cezayir, Mısır. Buralara ihracatımız var pompa sektöründe. Tabii günümüzde global bir dünyada yaşıyoruz. Ülkenizin o ülkeyle ilişkileri sizin ihracatınızı da artırıyor ya da eksiltiyor. Yani direkt etkiliyor.
Global pazarda söz sahibi olan Türk firmaları teknolojiyi ürün kalitesini artırmak anlamında çok iyi kullanıyor. Dalgıç pompa üretimi gerçekleştiren Türk firması, dünyanın neresinde olursa olsun müşterilerine sipariş edilen ürünün performans testini canlı olarak izleme imkanı sunuyor.
Bu pompaların performans testleri var. Performanslarını test ederken mesela burada bu pompa gitti üç yüz metreden suyu çıkaracak. üç yüz metreden çıkarırken bizden ne kadar yakıt alacak? Ne verimle çalışacak? Ne kadar enerji harcayacak? Ve aşınması ya da ekonomik ömrü ne zaman dolacak? Bu sebeple burada test standımızda, istasyonumuzda bu pompaları sık sık test ediyoruz. Deniyoruz. Yani daha az nerede enerji harcarız, daha uzun ömürlü nasıl çalışırız diye test istasyonlarımızda bunları test ediyoruz. Test ederken de kullandığımız aletler, ekipmanlar tamamen kompütürdür. Bilgisayar kontrollüdür. Mesela şu anda aşağıda bir test standımız var. Pompa test edilirken bu pompanın sahibi olan, bir misal olsun diye söylüyorum. İşte Libya'daki bir vatandaş isterse testini internet üzerinden izleyebilir. Kendi pompasının testini. Böyle bir imkanımız var.
Uluslararası pazarda rekabet için en önemli kavram ürünü geliştiriyor olmak. Firma rekabet gücünü artırmak için fabrika içinde bir test alanı kurmuş durumda. Dalgıç pompa Ar-Ge çalışmaları enerji verimliliği, performans ve dayanım başlıklarında gerçekleşiyor.
İşte verimliliğimizi artırmak için pompa tasarımlarında, işte fan tasarımında, gövde tasarımında, pompaların malzemesinde ne yapabiliriz? Onlarla ilgili çalışmalar dediğim gibi yapıyoruz ve deney standında da bunları deniyoruz. Deney standımızda otomasyon, tam otomasyonlu bir sistemimiz var.
Bu sistemde pompaları çalıştırıp bütün verim eğrilerini, grafik eğrilerini, debisini, basma yüksekliğini, pompanın o anki verimini, çektiği gücü, bütün bilgilerini toplayıp grafiklerini, grafik eğrileriyle beraber değerlendiriyoruz. Daha verimli olan bir pompa önümüze çıktığında onu kullanıyoruz.
Dalgıç pompalarda maliyet suyun bulunduğu derinlik, istenen çıkış hızı ve su miktarına göre değişkenlik gösteriyor.
iki yüz metreden su çıkaracak isek burada en büyük etken suyun miktarıdır. bir litre saniye mi çıkaracaksınız? yüz litre saniye mi çıkaracaksınız? Bu aynı mesafeden çıkaracağınız pompanın gücü sizin çıkaracağınız debiyle ilgilidir. Yani ne demek o? iki yüz metreden bir litre çıkarırsanız atıyorum on beygir lazımsa on litre çıkarırsanız yüz beygir lazım size. Bu yüz beygir sizin motor ve pompa e, üretim maliyetinizi artırır. Artı bir de buraya inecek olan kablonun maliyetini artırır. Bir de borunun çapının büyütülmesi gerekir. Bu sebeple debi azaldıkça, küçüldükçe pompa da küçülür. Dolayısıyla maliyet de küçülür. Satış fiyatı da küçülür. Ama debi çoğaldıkça buna orantılı olarak pompa da büyüyeceği için, hacim de büyüyeceği için, elektrik motoru ve kablo çapı da büyüyeceği için maliyetleriniz o şekilde artar. Ama kaba olarak konuşursak pompalar bir litre ile saniyede dalgıç pompalar yaklaşık beş yüz litre saniyeye kadar çıkan pompalarımız var bizim. Yani tonaj olarak konuşursak saatte dört tonlu ton ile saatte dört yüz tona kadar pompa üretiyoruz biz. Motor gücü olarak sınıflandıracak olursak bir beygirden dört yüz beygire kadar pompa üretiyoruz.
Dalgıç pompalar su içinde elektrikle çalıştığından insan ve canlı hayatı için tehlike arz eder. Ayrıca yüksek maliyetlere ulaşabilen pompa motorlarında geri dönülmez tahribata yol açabilir. Firma bu ve benzeri durumlar için ürettiği dalgıç pompalarda güvenlik panosu kullanıyor.
Tabanda çalışan pompada bir arıza olduğu zaman elbette suyunu ya da basıncını azaltır ya da elektrik motoru arızasıysa yüksek amper çeker ya da hiç çalışmaz, motor yanmışsa çok karşılaştığımız bir şeydir. Bunlarla ilgili yukarıdaki panonuz size su bittiğinde otomatik olarak devreyi keser ya da motor yandığında aşırı akıma girdiği için motoru devreden çıkartır ve arıza olarak merkeze bildirir. Ya da su debinin azalması ya da basıncın azalmasıyla basınç sensörü ya da debi sensörü size sistemde suyun azaldığını ya da debinin azaldığını, basıncın azaldığını bir ikaz lambası vasıtasıyla merkeze iletir. Orada bunu gören de hemen buna gerekli yerlere bildirerek müdahale ettirir.
Varlığı çok önemsenmese de yokluğu hayati değer taşıyan su, kıraç toprakları yeşerten, susuz yürekleri ferahlatan bir güzelliğe sahiptir. Muammer Bey'in hiç unutamadığı bir hatıra var ki, suyun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlatır nitelikte.
Bir arkadaşın arazisine Afyon Şeker Fabrikası'yla birlikte bir risk alarak sondaj yaptık orada. O kuyuya pompa monte ettik. Ve pompa monte ettik, bir kış günüydü. Su çıkıyor. Oradaki tarlanın sahibi olan arkadaş kendisini buz gibi suyun içine attı kanala. Oradaki akan suya. Zor çıkardık, çıkmadı da. Ağlıyor. Ya sen ne yapıyorsun dedik filan üzerini. Ben üşümüyorum, beni dedi soymayın. Niye? Dedi ki ben kırk yaşındayım. Doğduğumdan beri bu tarla bizim. Ben bu tarlada kırk yıldır hiç su görmedim dedi. Mesela bunu ben e, unutamam. Gerçekten su insanın da yaratılmış olduğu nesnedir, nesnedir. Bu sebeple su gerçekten hayattır.
Ticari hayatta cesaretle yapılan her hamlenin ve verilen her sözün arkasında durmak, işini gönülden yapmak. Global su pompaları ve ekipmanları üretim sektöründe güven, kalite ve saygıyla anılan, yerli üretim gerçekleştiren bir Türk firmasını anlattık. Teşekkürler, alın teriyle Türk sanayisine katkı sağlayan tüm çalışanlar, yüreklerini ortaya koyan tüm firma sahipleri ve teşekkürler Sayın Muammer Deveci. Yolun açık olsun.